Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. 5. bölüm. Yanımda Ömer var.
Merhaba.
Şimdi Ömer oynuyor.
Hadi. Ah, ne oluyor?
Ve gitti.
Red Ball 4 şaşırdı.
Ve içeri bakıyor.
Kırmızı topumuz şaşırdı. İçeri bakıyor.
Ve kızdı.
Kızdı ve aşağı atladı.
Ve birinci bölüm.
Allah, nereye düştü Red Ball 4?
Orada topumuz üzüm.
Gel gel, kaçamazsın, kaçamazsın.
Hemen Ömer bunları al.
Kaçamadı.
Kolayca al.
Bunu
Şimdi
gel. Gel.
gel bakalım. Çivili. Allah, çivi battı. Şimdi Ömer hızlıca geç. Al anahtarı. Tamamdır. Şimdi yıldızları al.
Şu yıldızı da
Oraya tam. Birinci bölüm bitti. Nice bir şekilde bitti kolayca. Hayır kare, hayır, hayır ya.
öldüm.
İlk ölüşü Ömer'in. O da patladı. Çok dibine gittin çünkü. Hemen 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 hemen. Hemen. Onu çok dibine gitme. Çok dibine, tamamdır. O da kolay.
Dur.
Az kalsın çarpıyordu. Şimdi o yıldızı al. Hemen tamamdır.
Buna uğraşmayak.
Şimdi bu kare git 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 kare.
Bir yarım saat.
Şimdi bu kareyi al. Şimdi bu kareyi al. Ve headshot. Oradaki yıldızı unutma. Oradaki yıldızı unutma.
Hı hı.
Hemen. Ömer aldı ve ikinci bölüm kolayca bitti. Üçüncü bölümdeyiz. Ama Ömer hemen hızlıca geçeceğim. Hızlıca. Geç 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 geç.
Patlayın orada.
Biri patlayınca hepsi patladı.
Lan geliyor. Dikenler saçıldı.
Evet. Hemen zıpla. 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 Ve buraya zıpla ve mavi yıldız. Bura bayağı anahtarlı yer. Evet, şu anda yavaş yavaş. Burayı onu patlat. Tamamdır. Ve yıldızları al. Ömer biliyor zaten. Buraları. Tamamdır. Örümcek ağ var. Şimdi Ömer onu alman lazım. Ve aldı.
Örümcek ağ var şurada.
Bölümde kolayca bitti. Aha.
Araba.
Araba.
O yıldızları al ilk. Oh. Mis gibi yıldızları aldık. Hı? Arka kaldırdık arabayla. Araba arka kaldırdı.
Bir ön kaldırsak.
Ön kalkmıyor.
Dur.
Hemen patladı patladı, kaç kaç.
Araba kaçalım araba. Araba.
Tamam.
Oha.
Araba ters.
Orada duvar olmasaydı ters takla atacaktı.
Al yıldızları al. Şimdi gel. Aa, bura çok zor.
Çok kolay.
Tamam, Ömer geçiyor.
Easy.
Tamam, Ömer geçiyor. Şu anda ben Ömer bak.
Easy peasy.
Hayır hayır. Son ben sana ne dedim?
Derken.
Oy, bir de en baştan ya. Ömer. Aa, şimdi ne yapacağım?
Şimdi ölmeyeceğim. Easy peasy.
Hadi. Oy, geçti. İki de geçti.
Hadi buraya da easy.
65 oldu ne?
Aa, bu ne?
Düştü ya. Şimdi ittireceğim, gelecek o. Ve sen de zıplayacaksın. Gel bakayım araba. Tamamdır. O yıldızları alma bence, sonra al.
O zaman
Aynen oradan zıpla.
düz düş, düz düş, düz.
Düz. Yes. Tamam. Gel kare.
Karecik.
Düş.
Ezik.
Kareye ezdik.
Kafası patladı. Araba sen de bizimle gel.
Şimdi çık. Çık. Hemen bu yıldızları alman lazım.
Araba.
Hemen ve geçtik.
Arabacık.
Araba kaldı.
Burada kalsaydın keşke.
Hemen. Aa, ora. Çok zor.
Gel.
Aşağı indi lan. Hayır hayır. Tam. Yukarı. Yukarı gelmez mi?
Hadi ben kaçar.
Ömer aşağı in herhalde. Aşağı ineceğim. Hayır. Hayır. Tamam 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 tamam. Şimdi geçti. Al bakayım. Oh. Yıldızlarımız da tamamdır.
Öbür bölüme geçtik. Ah!
66. Kaç kaç kaç.
Ne oluyor?
Araba çivili araba.
Hayır, hayır, hayır.
Yavaş yavaş. Ömer hızlı hızlı.
Geçtim.
Oh, 66 direkt bitti.
Geçtim. Çok kolaymış.
Merdivenli merdivenli bölüm.
Easy.
Şimdi aşağı in.
Ne haber kanka? Ne haber?
Patlıyor patlıyor patlıyor. Çık çık çık. Hayır. Oy, değmedi. Son anda değmedi. Geç. Hayır.
Hayır hayır. Oy, hepsi birden. Ömer onu nasıl yaptın?
O nasıl 3 vurdu? O nasıl 3 vurdu?
<laughs> Hayır hayır. Kaç işte çekme kal.
Ne haber? İkiniz orada sinirlendiniz orada.
Tamam geç geç. Şimdi Ömer yavaş yavaş. Tamamdır. Easy peasy.
Ben şuraya geçeyim.
<laughs> Oy. Ömer kandırdı ne? Yani tamam. Yavaşça yavaş yavaş. Yavaş sıyrılıyor.
Ben burada.
O geçtik 68'de.
Dur.
Dur alma. Alma.
Kaç.
Tamam. Hayır alıyordun alıyordun.
Kaç.
Az kaldı.
Alıyordum. Ah!
Şimdi gel gel zıpla zıpla. Hayır. Bak.
Onu aldım.
Şimdi. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır değdi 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 değdi.
Kaç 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 kaç. Dur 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 dur.
Tamam tamam. Tamam.
Aşağı düşecektik.
Düşüyordu. Tamam bro çok karma karışık. İki tane kapı açtı bir anahtar ya.
Ne haber? Ne haber?
Nasıl oluyor?
Daha bölüm yok.
Aşağı in aşağı aşağı. Yukarı çık. Yukarı yukarı yukarı.
İlk.
İlk önce şu şeyleri.
Dur dur dur.
Ömer. Ora çok zor.
Diken yağmuru.
Çok zor.
Ah.
Tam. Tam.
Ah.
O Ömer çok taktik yapıyor. Ömer Hayır ya.
Dur dur ya.
Ora ora.
Biraz zor. Dur dur.
Baya zor. Baya zor bura. Hemen geçebilirse Ömer.
Şu yıldızları ilk toplayan.
Hayır ya. Bir ben arkadaşlar ben deniyorum.
Al sen gel.
Direkt değdi ya. Arkadaşlar o bölümü geçtik çünkü o bölüm çok zordu. Şimdi Ömer devam ediyor. Bayağı zordu. O yüzden geçtik.
Hop.
Dur çivi çivi. Hemen devam ediyor.
Ah.
Ömer.
Git sen.
O gitmedi.
Gel geri. Geri gel.
Gitmedi. Hemen. İttir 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 yavaş. Tam çıktı.
Ben geliyorum. Çık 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 çık.
Çık çık. Tam at onu. At gitsin o.
Ne haber?
Tam patladı. Oo, nasıl yaptın?
Dikinin üstüne.
Ya Ömer nasıl yaptın onu?
Dikinin yanına geldi. Üstüne gelmedi ki.
Direkt de ölüyordu ya dikenle.
Hı. Yanına geliyor, ölüyor.
Şimdi birinci de olmaz ama.
Hmm, hmm, hmm.
Sona kadar git.
Hadi.
Şimdi ittir.
Hı.
Tamam tamam yavaş.
Çık, ben geliyorum. Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Tamam dur. Sonradan in sen. Lan! Araba yok oldu. Hayır tamam dur yavaş.
Dur dur. Dur. Şimdi gider mi?
Araba kaldı herhalde. Tam gidiyor gidiyor.
Kalmadı.
Şu anda Ömer yıldızı al. Yavaş. Arabayı ittir. Arabayı ittir. Tamam. Şu anda gidebiliriz.
Hı, duvara girdi.
Tamam. Duvarı kırıyor.
Duvara girdi çivi.
Tam.
Duvarı.
Zıpla zıpla. Tamamdır. Bu bölüm kolayca. Şimdi onu al. Tam. İki tane merdiven.
Ne haber?
Ömer altta dur ya da gel kaç.
Kaç kaç.
Değil tamam. Tamam. Orada burada çok zor ya. Uy geçti tekte.
Easy. Allah dur oraya gitme.
Tekte geçti.
Ne oluyor?
Uy, uy, 70. Hayır hayır hayır.
Patlamayın, patlamayın.
Ömer yukarı yukarı. Allah'ını seviyorsan.
Çivi var mı? Yok.
Oh. Son anda.
Arkadaşlar o neydi?
Aa lazerli.
Pazarlığa ne ara geçti? Dur dur, sen nereden çıktın?
Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır.
Sen nereden çıktın bir anda?
Hayır. Hemen hemen hemen. Ömer lazer yeme. Hayır hayır. Zıpla zıpla zıpla.
Hadi ip. İp atlıyoruz.
Ömer hayır zıpla zıpla.
İp atlıyoruz.
Oo. Tamam.
O neydi?
Hayır hayır. Ömer yıldız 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 yıldız. Yıldızları al yıldızları.
Dur.
Allah'ını seviyorsan. Yıldızları.
Dur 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 dur.
Hemen hemen hemen. Al. Hayır o patladı patladı. Tamamdır. Gidebilirsin.
Şuradan gideyim.
Tamam tamam Ömer ya. Hayır hayır, hayır.
Dur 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 dur.
Yedik bir tane. Bir tane daha yeriz. Hayır yemedik.
Ah, yemedik.
Tamam. Ya biraz değil mi?
Şurada bir ölek. Bir tane canımız kaldı.
Heh aynen. Çünkü burada da lazerler var.
Ne haber?
Hatırladığıma göre.
Dur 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 dur. Bunlar nereden çıktı?
Hatırladığıma göre burada da lazerler var.
Oo.
İki yedin.
İkisini de yedim.
Net öldün net. Sal.
Sal.
Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum. Arkadaşlar burayı yaptık. Çünkü bura bayağı uzun sürecekti. Video da bayağı uzun olurdu o zaman. O yüzden burayı çekmedik, durdurduk. Bayağı zordu. Hemen burada anahtarımızı alak. Ben oynuyorum şu an. Hayır, hayır, hayır. Değdi ya. Hayır orada değdi ya.
Point var. Ben
Tamam, en azından checkpoint var. Bir tane yedik. Tamam. Şey yok, sıkıntı yok.
Hayır.
La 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 la.
Tamam tamam. Nerede lan? Şey nerede?
Ne?
Oraya mı gideceğiz? Eyvah. Ne yapacağız şimdi?
Gideceğim.
Tam bura kolay.
Git.
Gitmesi kolay.
Git.
Ve geçtik. Şimdi Ömer oynuyor.
O üçlü kilit.
Uy.
O bir burada yer var. Bir burada yer var.
Şimdi Ömer burayı yap bence.
Bura nasıl?
Bence öl. İlk bence öl.
Evet.
Çünkü canım bayağı az.
Evet, burada şey var.
Canım bayağı az arkadaşlar.
Burada ne var?
Ölsün.
O burada.
Tam bayağı yerler var.
Bunlar var.
İlk burayı yap.
Burada bunlar var.
Yedin, yedin.
Haydi bismillah.
Yedi. Hayır. Bayağı zor.
Bismillah.
Yavaş ama dur dur. Azıcık da dur be. Şimdi geç, şimdi geç, geç. Tamam. Tamam bunu açtın. Checkpoint. Bir de checkpoint yok mu? Hemen hayır bir ben deneyeyim. Neyse tamam Ömer deniyor. Ömer deniyor. Hemen Ömer bekle. Abi beklemiyor. Bekleyemiyor mu?
Ben sabırsız bir insanım.
Hemen. Hayır.
Ben boşluğa düştüm.
Tamam birinci kilit açıldı. Şimdi geç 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 yavaşça yavaşça. Ya yavaşça.
Yavaş geçtim.
Yavaş. Ya. Durun bir.
Maviyi en son alacağım ben.
En son bir de. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda son yerdeyiz. Nereden baksan kaç kere denedik. Şu anda son yerde ölürsem çıldırırım.
Hayır.
Çıldırırım. Son yer. Ve oh! Ömer oynuyor. Ne zor ya. <coughs> Böyle canımız gelsin be. Kaç kere?
Dur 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 dur.
Kaç kere denedik ya. O anahtarı al. İlk o anahtarı al. Çünkü bölüm geçmek hem de yıldızı tamamlamak. Ama en çok yıldız tamamlamak bence checkpoint. Checkpoint lazım. Şu anda hemen tam.
Checkpoint. Heh.
Oh.
Öldü. Heh.
Tam burayı sakin geç. İki yedin.
Oo.
İki tane yedin bile. Geç şimdi geç.
Dur.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi zıpla.
Ben burada ne yapacağım?
Zıpla. Bekle bir. Hemen zıpla zıpla zıpla. Tamamdır, şu anda geçiyoruz. Checkpoint lazım bize. Zıpla.
Boss.
Boss. Boss. Boss bölümündeyiz.
Dur. 3 canım geri var.
Tamam. Tamam Ömer, sakin ol. Ne ya?
Bura easy. Bura bebek işi arkadaşlar. Bunu yapamayana yani puy diyorum.
Oğlum. Hemen.
Dur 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 dur.
Hayır hayır. Kendim yapamıyorum da.
Dur bir öleyim. Öleyim bir. Hı.
Hemen.
Ne haber? Dur dur dur.
Gel gel.
Ne haber diyecektin. Gel gel. Sen bir gel hele.
Gel bakayım. Hemen yap. Hemen yap. Hemen tamam, bir canı gitti. Bir canı gitti. Bir canı gitti arkadaşlar.
Dur dur dur. Ha. Yukarı çıkmıyor ki.
Şu anda Ömer, hayır. Nereye gelir sence? Meteor. Hemen. Hemen hayır, tamam tamam, güzel güzel. Çok güzel.
Hadi ben kaçar.
Çok güzel. Şu anda Ömer oraya da tıkla. Tamamdır. Hayır hayır.
Çık çık. Sıyırdı.
Hayır gitti ya. Gitti, meteor gitti. Gitti, ne yapacağız? Şunu kapat. Şimdi Ömer devam ediyor. Lazerlere dikkat et Ömer bak. Tamam, Ömer yapıyor. Ömer de bu iş. Şu anda Ömer hadi Ömer. İki canı var. İki canı var. Senin de iki canın var. Ve
Öldü. Git.
öldü.
Dur.
Ne daha ne?
Bura basit gibi. Nereden?
Daha var mı?
Ah!
Daha var mı?
Easy. Hadi burası da easy.
Yüzde de. Şimdi ne yapacağız?
Ya iki canım vardı değil mi benim?
Ve arkadaşlar kavuşturduk bunları. Biz kaç kere denedik bunu? Yorumlara yazın yani. Öyle bir kere denedik ki.
Delik kapandı.
Yani bütün bölümler bitti.
Red Ball 4 bitti.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimi açmayı ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.